Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'nin başarılı stoperi Çağlar Söyüncü, ilk on birde başladığı Union S G maçının otuz dördüncü dakikasında sakatlandı ve oyuna devam edemedi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. UEFA Avrupa Konferans Ligi son on altı turu ilk maçında Fenerbahçe deplasmanda Union S G ile karşı karşıya geldi. Müsabakaya ilk on birde başlayan ve yirminci dakikada Batshuayi'nin attığı golde asist yapan Çağlar Söyüncü otuz dördüncü dakikada sakatlandı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? C devam edemeyen Çağlar Söyüncü yerini Ferdi Kadıoğlu'na bıraktı. Söyüncü sonrası stoper bölgesine Oosterwolde geçerken, Ferdi Kadıoğlu da sol bekte konumlandı. Peki Fener taraftarı, Çağlar Söyüncü'nün gidişinin takıma zarar verdiğini mi düşündünüz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın ve en son haberleri takip etmek için kanala abone olun.